Vururum ha! Vururum! Siz manyak mısınız ya? Abi taşak geçtiğimi zannediyorsunuz. Gözlüğü taktığın an amına kodum örümceği orada.
Evet. Bilal Hancı buraya gel.
Ya siktir hadi. Hayır beni abi.
Sayın Bilal Bey. Niye varsın?
Abi beni gökyüzüne alın.
Brezilya'dan yeni döndün. Hayat nasıl gidiyor? Yaz kızım.
Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse.
Halay çeksin.
El ele
El ele verin çocuklar. El ele. Şimdi İbo solo solo. Rınıdamın çu delise, delamın çu delise, hurki huri delise, hurki huri.
Ca acuppa ca acuppa ca acuppa. Bugün evden çıkasım yok. Ca acuppa acuba acuppa.
Ben bu oyunlardaki şansımı niye kaybettim ya?
Gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya.
Henüz 3 yaşında bir kardeşim var. Bu güneş tek biziz.
Onları yeteneksizsiniz de yapacaktım baba, geçti burun
Onu ayrı izleyeceğim.
Acun baba! Kanter içinde kaldım diyorum ya.
Senin miden mi bulandı?
Sevgili arkadaşlar, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ya sizin beyninizi <laughs> tamam mı? Ya da siz hakikaten okulu terk etmişsiniz. Bu tarz videoların devamı gelecek. Ama 100.000 like anı
100.000 like ne ya? 400.000 isteyeceksin.
Hayır, bir saatte 100.000 like'a.
sonra.
250.000 like'a bunun ikincisi gelir. Bu sefer VR'da zombiler
Aa donum atma, donum atma, donum atıyor. Oh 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 donum atıyorsun ya. Ah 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 ah.
Şek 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 şek.
Ay ay. İçine buz atınca çok kolay Kerimcan'a dönüşebiliyormuş insan. Görelim, içimde buz yok. Normal bir insanım. İçimde buz var.
Evet, Şimdi evet.
Korona Veneta şey dermişim. Hadi kakose.
O Kerimcan'ın olayı.
Eğleniyor muyuz tren? Efendim baba.
Oğlum bu Ali'nin ellerini ojeli gördüm. Oğlum Ali savaşçı bu amına koyayım ya.
Artık savaşçı değil babiş.
Ya bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ya zürriyetini siktim.
Bak.
Vay amına
Nasıl kamaştı biliyor musun? Bak.
Neren kamaştı?
Bacaklarım uyuşuyor şu an. Aa, ne oluyor lan? Merhabalar, Edirne'de gelen şu anda nargile takımlarımız gerçekten çok güzel bir hediye.
Sen Japon musun? Değilim. Acaba? He Japonum. Hiç benzemiyorsun. Nasıl?
Ey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi mi? Harabe olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi mi?